Yenilenebilir enerji sektörü Türkiye'de yeni gelişmekte olan bir alan olsa da son yıllarda özellikle güneş enerjisinin kullanımı ve geliştirilmesi konusunda hızlı ilerliyor. Türkiye'nin coğrafi konumu, enerjide dışa bağımlı olması, enerji maliyetlerinin yükselmesi, artan nüfus ve buna bağlı olarak artan tüketim ihtiyacı güneş enerjisini daha fazla kullanmaya iten sebepler oluyor. Güneş enerjisine olan bu yoğun ilgi, beraberinde her alanda olduğu gibi yetişmiş eleman ihtiyacını doğuruyor. Akademik olarak yenilenebilir enerji alanında hazırlıksız yakalansak da, bugün ülkemizdeki bazı üniversiteler ve eğitim kurumları bu alana yönelik eğitim bölümleri ve programları açmaya başladılar. Ancak bu kapasite şu an talebi karşılamaktan uzak. Özellikle güneş enerjisi sektöründe eğitimli, yetişmiş, deneyimli deneyimsiz her kademede elemana ihtiyaç var. Hem Türkiye'de hem Avrupa'da sektör yöneticileri elemanlar arıyor. Özellikle Almanya ve birçok Avrupa ülkesi Türkiye'den eleman talep ediyor. Biz de Beyaz Enerji Programı olarak bu haftaki konumuzu sektörün insan kaynakları bölümüne ayırdık. Güneş enerjisi teknolojilerinin Almanya'dan Türkiye'ye getirilmesi, bu teknolojilerin Türkiye'de tanıtılması ve kullanılması için uzun zamandır sektörde çalışan, sektörde hem Türkiye'ye hem de Avrupa'ya nitelikli eleman yetiştiren, Güneş'in Kızı lakabını alan Dr. Ayşe Özkan, bu haftaki programımızda konuğumuz. Güneş enerjisi teknolojilerini hem teorik hem uygulamalı derslerle öğreten Dr. Ayşe Özkan'ın bir haftalık sertifikalı eğitimine ilgi çok büyük. Özellikle Almanya ve Avrupa'dan gelen eleman taleplerine yetişemediklerini söyleyen Özkan, önceliğim kendi ülkemdeki sektöre eleman yetiştirmek dedi. Hem Türkçe hem Almanca sertifika veren Dr. Ayşe Özkan, isteyen öğrencimiz eğitimini tamamladıktan sonra yurt dışında da kolayca iş bulabiliyor dedi. Türkiye'nin her yerinden kurs talepleri geliyor. Her yere yetişmek mümkün olmuyor. Özellikle gençlerimiz güneş enerjisi sektörüne çok meraklı ve istekli diyen Dr. Ayşe Özkan, Kasım'da İstanbul'da kurs vereceğini söylüyor. Gelin hep beraber Dr. Ayşe Özkan'ın Güneş Enerjisi ve Teknolojileri kursuna bir göz atalım. Bugün uygulamalı eğitim günü. Dr. Ayşe Özkan öğrencilerine güneş panelleriyle uygulamalı eğitim veriyor. Güneş altında canlı ölçümlemeler ve bağlantı tekniklerini anlatan Dr. Ayşe Özkan, öğrencilerine güneşten elektrik enerjisinin nasıl elde edildiğini anlatıyor. Panellerin bağlantı teknikleri ve enerjinin nasıl depolanacağını uygulamalı olarak gösteren Dr. Ayşe Özkan, hiçbir hataya mahal vermemek için tekrar tekrar uygulamayı gösteriyor.
Ama ben yanlış görmüşüm. İnvertörde iki tane giriş yokmuş. Bir tane varmış.
Paralel bağlantı yapacağız.
Nasıl yapacağız?
Şöyle aparatımız var. Bunları atıyorum, eksileri şöyle birleştireceğiz. Şu şekilde.
Tek girişimiz oluştu. Artıda da aynı şekilde yapacağız.
Yapalım. Ne oldu şimdi? Bir artı, bir de eksi girişimiz oldu.
Bir eksi.
Ne yapacağız şimdi?
Bir tane artı, bir tane kırmızı uzatma kablo yapacağız.
Uzatma kablosu lazım.
Güneş enerjisi sektörüne neden bu kadar ilgi var? Hem Türkiye hem Avrupa bu sektöre neden acil eleman arıyor? Güneş enerjisi sektöründe nasıl çalışabilirim? Herkes bu sektörde çalışabilir mi? Güneş enerjisi eğitimi veren okullar hangileridir? Hangi bölüm mezunları bu işte çalışabilir? İş arayanlar, yeni bir kariyer arayanlar, yurt dışında çalışmak isteyenler, yeni iş kurmak isteyenler. Doğukan Şengün soruyor, Güneşin Kızı lakaplı Doktor Ayşe Özkan anlatıyor. Az sonra. Bugün eğitimde sahaya inme zamanı. Doktor Ayşe Özkan bugün öğrencilerini sahaya çıkarıyor. İncelenmek üzere daha önce kendisinin Antalya'da bizzat dönüşümünü sağladığı camilerdeki güneş enerjisi tesislerine götürüyor. Öğrenciler, camilerimizin enerji ihtiyacını güneşten sağladığı gibi, aynı zamanda devlete güneş enerjisi satarak nasıl gelir elde ettiklerini öğreniyor. Tabii biraz da hayır ve sevap kazanmak lazım. Doktor Ayşe Özkan öğrencilerine tozlanan ve kirlenen güneş panellerinin temizliğini yaptırarak aynı zamanda güneş panellerinin temizliği eğitimini veriyor. Sahada uygulamalı eğitim devam ediyor. Öğrenciler bu arazi üzerine kurulu bu santralde eğitimlerinin önemli bir parçasını sahada görerek öğreniyorlar. Bugün eğitimin son günü. Doktor Ayşe Özkan'ın öğrencilerinde sınav heyecanı var. Bu sınavdan geçenler sertifika almaya hak kazanacaklar.
Sınav yapacağım. Ve sakın sınavda sınıfta kalan olursa üzülmesin. Ders çalışmak diye bir şey var bu hayatta. Dersinizi çalışarak tekrar sınava girebilirsiniz. Dersinizi çalışmak istemiyorsanız bir dahaki kursa gelip tekrar sınava girebilirsiniz. Çünkü bu kursumuz öğrenme garantili.
Güneş enerjisi sektörüne neden bu kadar ilgi var? Hem Türkiye hem Avrupa bu sektöre neden acil eleman arıyor? Güneş enerjisi sektöründe nasıl çalışabilirim? Herkes bu sektörde çalışabilir mi? Güneş enerjisi eğitimi veren okullar hangileridir? Hangi bölüm mezunları bu işte çalışabilir? İş arayanlar, yeni bir kariyer arayanlar, yurt dışında çalışmak isteyenler, yeni iş kurmak isteyenler. Doğukan Şengün soruyor, Güneşin Kızı lakaplı Doktor Ayşe Özkan anlatıyor. Az sonra.
Sevgili izleyenler, yine Doktor Ayşe Özkan hocamla beraberiz. Bugün kendisiyle yine sizin çok sevdiğiniz röportajlardan bir bölümünü yapacağız inşallah. Öncelikle ekran başındaki izleyicilere, daha doğrusu ekran başındaki babalara, annelere bir teşekkür borcum var. Burada kursa gelen arkadaşlarımızın büyük bir bölümü bizim programımızı babalarının, annelerinin tavsiyesiyle kendileri izlememişler. Tabii biliyorsunuz programımız bizim normalde pazar günü saat 10'daydı. 10'da başlıyordu. Tabii o saatte gençler horul horul uyudukları için anneler, babalar yine her zaman olduğu gibi izlemişler ve çocuklarına tavsiye etmişler. Onlar da buraya gelmişler. Hoş gelmişler, sefa gelmişler. Yeni yayın dönemimizde programımız artık saat 14'te, pazar günü 14'te herkesin ayakta olduğunu düşünüyoruz. Öncelikle sevgili izleyenler, ekran başındaki yeni bir iş arayan, enerji sektörüne merakı olan, emekliler, genç hanımlar, ev hanımları, bir şeyler yapmak istiyorum diyenler, yapmış olduğu işlerden memnun olmayanlar, mutsuz olanlar, özellikle üniversite eğitimi almış ama herhangi bir yere yerleşememiş, herhangi bir işe girememiş, borçlu olan gençlerimiz, yani herkesin bu röportajı özellikle dikkatli dinlemesini istiyorum. Ekranınızın başından ayrılmayın. Hocam, Antalya kursu son kurs demiyoruz değil mi? Geçen İzmir programında. Evet.
İdi diyoruz. <laughs> Son kurs idi. Ama gene ikna ettiniz beni.
Evet hocam.
<laughs> Neyse, ben de bir hafta dinleneceğim şimdi. O dinlenmeyle en azından biraz sağlıklı olacak. Tamam, Almanya'ya gitmeden bir tane daha yapalım madem ihtiyaç var, talep var. Biz bu kursları onun için yapıyoruz zaten.
Hocam, sizinle beraber 6-7 tane kurs yaptık. Bu zamana kadar yapmış olduğumuz kurslar genelinde öğrencilerimiz sizin yapmış olduğunuz kurslardan, sizin gördüğünüz hocanın gözüyle nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu kursu gençlere, insanlara niye öneriyoruz? Biz niye bu kadar 6 tane kurs yaptık? Bir anlatır mısınız hocam?
Ben güneş enerjisinin hastasıyım, bunu herkes biliyor. Onun için de tabana yayılmasını istiyorum. Herkese yayılmasını istiyorum. Her mesleğe yayılmasını istiyorum. Hatta işi gücü olmayanlar bununla iş güç sahibi olsun diyorum. Dolayısıyla bu kurslarda gördüğümde sanırım bu amaca ulaştık gibi geliyor. İç mimarından normal mimara, inşaat mühendisinden inşaat teknikerine, inşaat teknikerinden bilmiyorum patronla, müteahhitinden, yani düşünmeye çalışıyorum aklıma.
Patronuna. Memurlar vardı.
Her çeşit memurlar, devlet memurları vardı. Ondan sonra hiç yani alakası olmayacak dediğiniz alanlardan insanlar vardı.
Hocam bu beni biraz...
Üniversite hocası var aramızda.
Evet. Hocam biraz burada böleceğim. Sevgili izleyiciler, ben de aslında normalde hani bu kurslara başlarken ben biraz daha böyle orta eğitim seviyesinde lise mezunu ya da efendim söyleyeyim hani iş arayan daha düz insan bekliyordum ama kurslarda bir baktık ki bütün eğitimliler, beyaz yakalılar gerçekten bu alan, bunların ben sahiplenmesini de önemsiyorum çünkü bunlar da kendi bulundukları yerlerde lider konumdalar, belirleyici konumdalar. Dolayısıyla ben hocamızın bu kurslarına katılan bu insanları gerçekten çok takdir ediyorum. Yine bu Antalya kursunda da var yine eğitimli arkadaşlarımız. Hocam şimdi İstanbul kursuna çok talep var. İstanbul tabii büyük bir metropol. Yani insanlar İstanbul'a her yerden gelebiliyorlar. İstanbul'da hocam iki kurs yaptı zaten. Bitirdi, iki kursu bitirdi. Çok oradaki bitiren öğrencilerin çoğu şimdi çalışmaya, işe bile başladı. Dolayısıyla şimdi hocam İstanbul kursu son kursunuz olacak. Anladığım <laughs> kadarıyla.
Geçen de böyle demiştik. İzmir'deyken Antalya son demiştik. İstanbul hakikaten.
Ama yok, İstanbul kesin demiyorum, olabilir demiştiniz.
Aynen, kesin değil. Bakacağız, bir sağlık durumlarıyla karar vereceğiz demiştik. Şimdi çok da ısrarlarınız, tabii ısrarlarınız da zevkten değil. Sonuçta elinizde bir data var ve o biriken data İstanbul'da kurs olmalı diyor. Ben de kırmak istemedim. Evet, bu kadar talep varsa yapalım o zaman diyorum. Bir hafta 10 gün bir dinlenelim. Ondan sonra yapalım diyorum.
Şimdi hocam şöyle sevgili izleyenler, bu tür bilgileri biz size aktaracağız. Hocamı sosyal medyasından da takip edebilirsiniz bu arada Doktor Ayşe Özkan olarak. Şimdi İstanbul kursuyla ilgili zaten çok talep vardı. İnsanlar gerçekten çok tabii büyük bir şehir, metropol bir şehir, doğal olması. İstanbul büyük bir metropol. Dolayısıyla hocamın İstanbul kursu olacak. Bunu da biz de kursu da duyuracağız sizlere. Sosyal medya hesaplarımdan. Bu arada hesaplardan da bizleri takip edebilirsiniz. Hocam bu kursu bitiren öğrenciler açısından yani bu kurs insanlara ne vaat ediyor? Yani güneş enerjisi ve güneş enerjisi teknolojini öğrenen insanlar bu kurstan sonucunda ne oluyorlar, ne vaat ediyor? Bu insanlar ekmek mi kazanacaklar, bu işi öğrenmiş mi olacaklar? Sizin vermiş olduğunuz eğitimler ve bu sektördeki eğitim ve eleman ihtiyacının da karşılanması açısından ne vaat ediyor hocam?
Evet, şimdi kursumuzu şöyle tanımlamak lazım. Kişiler açısından baktığınız zaman kursumuzu bitiren bir insanın aç açık kalma şansı yok. Yani gerçekten tembel olmalı. İşte İstanbul'da bir öğrencimiz vardı. İş dedi, 3 tane iş teklif ettim. Birine dedi ki şehir dışına gidemem dedi. Ötekisine şantiyeye gidemem dedi. Ötekisine işte elektrikli araba şarj istasyonlarıyla ilgiliydi. Ben daha çok güneş enerjisinde kalması. Güneş enerjisinde ama şeyi beğenmedin, şantiyeyi beğenmedin gibi biraz azarladım. Galiba birini tuttu şu anda diye biliyorum. Yani bunun gibi insanlar öğrencilerimiz açısından baktığında bu işi meslek olarak öğreniyorlar. Bir de ben danışmanlıktan geldiğim için kurslarda insanların bununla iş yapabilirlik yöntemlerini de anlatıyorum. Hani bir teorik bir şey anlattığım zaman, teknik bir şey anlattığım zaman bunu nasıl kullanabilirler hayatta diye bir de orasını anlatıyorum insanlara. Dolayısıyla da öğrenciyi de tanımış oluyorum bu kurs süresince. Yavaş yavaş öğrencinin böyle talepleri oluşuyor. Ben öğrenciyi tanıdıkça hani ne yapabileceğini şöyle kestirmeye.
Aslında bir ticari mentörlük olarak da devam ediyorsunuz arkasından yani.
Tabii tabii, danışmanlık montörü gibi bir şey aslında. Hani montörlük yapıyoruz öğrenciye. İşte mesela burada bir tane öğrencimiz vardı. Aslında babası gönderdi. Genç bir öğrencimiz.
Hayır, onun yani çocuğu ben görmemiştim ve babasına demiştim ki kendi gelsin, ben bir çocuğu göreyim, onunla konuşayım. Çünkü gerçekten çocuk bunu istiyor mu istemiyor mu, o çok önemliydi benim için. Ondan sonra çocuk gelemedi ama tamam kursa geldi sonra. Kursa ilk geldiği gün şöyle benim gözüm üzerindeydi, işte arada bakınıyordum yan gözle ne yapıyor falan ve can kulağıyla dinliyordu. Ondan sonra ikinci gün, üçüncü güne doğru açılmaya başladı. Üçüncü gün hocam buldum ben yapacağım şeyi dedi. Ve oyuncak yapacağım ben dedi. Böyle elektrikli oyuncaklar var. Yani oyuncak üretimi olur, şöyle olur, böyle olur diye işte küçük paneller, parça paneller konuştuk. Dünyada bunun üreticisi yok ve çocuk bunu sahiplendi şu anda. Dolayısıyla da bu çocuğun bir fabrika olmaması için hiçbir sebep yok yarınlara doğru. Ben eminim yani iyi bir şeyler olacak. Diğer öğrenciler de yine aynı şekilde herkes bir yol buluyor ama hani o çok cazipti benim için. Hemen çabuk buldu çünkü yolunu ve hiç bilmediğimiz bir çocuktu. Bunun gibi öğrenciler açısından baktığımızda herkes bir şekilde hani kendine bir iş alanı seçiyor. Bazı kursa geldiği zaman hocam ne zaman ölçeceğiz, hocam ne zaman kuracağız demeye başlayanlar oluyor. Onlar şantiyelerde çalışan kurulumcular olmaya başlıyor. Ama öteki taraftan bir bakıyorsun planlamacı çıkıyor. Mimar işte kendi mimari planına koyuyor. Müteahhit geldi. Geçmiş kurslarımızdan hatırlıyorsunuz. Adam şimdi koskoca projesini şu anda satışa çıkarıyor. Ve enerjili proje diye çıkarıyor. Dolayısıyla da herkes kendi yolunu buluyor yani bu kursta. Bulurken de dediğim gibi bizim için önemli olan sektörde hem istihdam sağlamak hem de istihdamın ötesinde nitelikli eleman ihtiyacını karşılamak. Çünkü benim canımı yakan bir şey var ve bunu her yerde dile getiriyorum. Sahalarda çok kirlilik var, çok sıkıntı var. Malzemeden bahsetmiyorum, malzeme başka bir şey. Ama malzemenin ötesinde bilgiden kaynaklanan, bilgi eksikliğinden kaynaklanan hatalı işler var. Ve o hatalı işlerin düzeltilmesini istiyorum. Geçmiş düzeltilecek, yeniden yapılacak, geleceği de daha doğru yapacağız bundan sonra.
Geçenlerde bir izleyicimiz mail atmış bize. Ayşe Hoca Türkiye'deki elemanları yetiştirip Avrupa'ya gönderiyor. Orada çalıştırıyor. Türkiye'de niye çalıştırmıyor diye. Şimdi hocam burada kişinin tabii sizden aldığı sertifikayla Almanca ve sertifika da veriyorsunuz hemen de yurt dışına da gidebiliyor. Orada çalışabiliyor, edebiliyor. Ama biz de sanki bizim kendi ülkemizde biz Almanya kadar aslında çok hazırlıklı değiliz. Yani Almanya dediğiniz gibi bir takım şeyleri başarmış, biz daha başaramamışız ama bugün biz hizmet ihraç ediyoruz oraya. Yani burada yetişen bir eleman gidip Avrupa'da sizden almış olduğunuz eğitim ihraç ediyorsunuz. Burada eleman ihraç ediyorsunuz. Gidiyor Avrupa'da da, evet, Avrupa'da da bu işi yapıyor. Ben hocam şunu sormak istiyorum. Tabii burada sizin vermiş olduğunuz eğitim bilgiler bir alt bir temel oluşturuyor. Siz Yenilenebilir enerji teknolojilerinde önümüzdeki yıllardaki öngörünüz nedir? Aslında biz yakalayabilecek miyiz o aradaki mesafe? Çünkü Ayşe Özkan şu anda bir tane, çok üniversitelerde de zaten çok bu anlamda bir eğitim dalı da yok. Açıyorlar yavaş yavaş ama bu açığı kapatabilecek miyiz? Yani bu yetişen arkadaşlarımız nasıl olacak hocam?
Şimdi online kurs yöntemleri hazırlıyorum ben. Bakalım gelecek sene biraz daha böyle online ve pratik uygulamayı birleştirerek mesela asıl kursu belki online yapıp ondan sonra da hafta sonu da pratik uygulamaya gelsinler gibi daha böyle zamanı iyi değerlendirebilecek yöntemler bulmaya çalışıyoruz. Öteki taraftan şarj istasyonları Türkiye'nin çok büyük gündeminde. Onun için bir eğitim paketi hazırladık. İnşallah gelecek sene onları da gündeme sokacağız. Ama bütün bunların ötesinde sizin biraz önce dediğiniz gibi hani eğitimli insanları yurt dışına gönderiyor değil. Bizim kurslarımızda bakın bu kursta 3 tane dışarıdan gelip eğitim alanlar var. Almanya'dan gelenler var.
Almanya'dan neden bu kadar çok geliyor? Almanya'da devletin enerji sektörüne yapmış olduğu hani teşvikten dolayı mı orada bu işin çok popüler olması mı yoksa insan kaynağı mı yoksa Almanya'yı bildiğiniz için soruyorum hocam. Almanya'yı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gelenler genelde bu sektöre bir şekilde girmeyi hedeflemiş insanlar veya ucundan bucağından tutmuş ama korkuyorlar. Çünkü niye Almanya'da önemlidir, bir hata yaptığınız zaman sıkıntıları büyüktür. Dolayısıyla da insanlarımız yaptığı işi bilmesi gerektiğinin bilincindedir. Birinci tarafı bu, insanlardan yapmak isteyenden yana bakınca. Öte yandan baktığınızda da Almanya'da tabii enerji bütün dünya gibi orada da bir konu, ciddi bir konu. Sürekli kamuoyu uyarılıyordu. Dikkatli olun, tasarruflu olun, işte çok böyle şey yapmayın, boş boş harcama yapmayın enerji konusunda diye. İnsanlar da buna uyuyordu. Almanya'da yap dendi mi yapılır yani böyle şeyler. Bir sıkıntı yaşanmadı. Ama o süreçte insanlar güneş enerjisinin anlam ve önemini kavradılar. İşte bir zamanlar balkondan 2 tane panel takalım da oradan içeriye verelim dediğimizde işte bir takım kurumlar hayır bu iyi değil diye bağırıyorlardı. Geçen sene hepsi de yapın bunu demeye başladılar.
Hocam son olarak şunu sormak istiyorum sizlere. Siz bir eğitimci olarak işte size güneşin kızı diyorlar, boşuna da demiyorlar. Siz vicdanen yani hani yapmış olduğunuz bu kadar yılın birikimiyle beraber bu sektörde siz ya ben bilgilerimi aktarabildim, istediğim öğrencileri yetiştirebildim diyebiliyor musunuz hocam?
Ben kursta şöyle baktığım zaman kendime kendim de şaşırıyorum. Dalıyorum. <laughs> Ne yemek aklıma geliyor, ne içmek aklıma geliyor. Akşam rüyasına bile giriyorum. Yani rüyalarıma giriyor. Şunu da anlatayım, bunu da anlatayım gibi. Dolayısıyla tabii bir konu tükenmiyor ama Konunun öğrencinin ihtiyacı olacağı boyutta, bir mesleki hayatında değerlendirebileceği boyutta dört dörtlük aletleriyle, ne bileyim uygulamalarıyla öğrenciye vermek lazım. En azından hani bütün parçalar nedir bu güneş enerjisi sektöründe diye bir ellerini dokundurma imkanları oluyor. Biz iyi şeyler yaptığımızı düşünüyoruz. İnsanlara ekmek yediriyoruz, meslek kazandırıyoruz ve bu meslekte kimsenin canı sıkılması diye bir şey olamaz. Çünkü A kesiminde canı sıkılan B'ye de gidebilir. B'yi sevmeyen C'ye de kayabilir. Yani o kadar geniş bir alan ki 360 derece hani enerjinin etrafında döner. Çünkü biz burada en önemli öğrettiğimiz şey tehlikesiz bir şekilde enerjiyi büyütme, küçültme ve oluşturmayı öğretiyoruz. Şimdi oluşturmayı öğrendiniz. Enerji oluşturmayı biliyorsunuz. Enerjiyi büyütmeyi biliyorsunuz. Enerjiyi küçültmeyi biliyorsunuz. Yerinde enerji üretimindesiniz. O zaman bu dünyada sizin aç kalma şansınız yok. İşsiz kalma şansınız kesinlikle yok.
Peki hocam da hocam tembel insanları sevmiyor. <laughs> Hocam böyle sürekli enerjik maşallah. Sevgili izleyenler, dediğim gibi biz elimizden geldiğince hocamızın bilgilerini size aktarmaya çalışıyoruz. Bilgi çok kıymetli, çok önemli. Bizler de Beyaz Enerji Programı olarak bizleri izlediğinizi biliyoruz, takip ettiğinizi biliyoruz. Biz de yapmış olduğumuz işten keyif alıyoruz. Siz bizi izlediğiniz, takdir ettiğiniz sürece.